Selam arkadaşlar. Size şu iki şişe üzerinden biraz önce danışanıma <laughs> anlattığım bir şeyi e, anlatmak istiyorum. Böyle komik oldu biliyorum ama olsun, idare edin. Markaları kapatıyorum. Renkleri görün istiyorum sadece. Şu mor, bu da mavi. Şimdi e, bir erkek ve bir kadın bir araya geldiğinde homojenleşmek gibi bir durum bekleriz. Birbirine geçmek, bir dualite içerisinde yin yang enerjisiyle eril ve dişil enerjilerin e, buluştuğu, ki bu e, erilde de dişil enerji var, dişilde de eril enerji var. Fakat biz bunları e, doğru zamanda, doğru yerde kullanma becerisine sahip olmalıyız. Şimdi konu bu değil, konu şu. Ben e, Ahmet'im, bu da Ayşe diyelim. Şimdi ben bir kültürde yetişiyorum, bir coğrafyada doğuyorum. Bir annem babam varsa eğer onun işte aile içerisindeki ebeveynlerim ve büyük ebeveynlerim, kök ailem, işte geniş ailemden bir sürü bir sürü bilgiyi ben sıfır yedi yaş döneminde kodlayarak öğreniyorum. Bunlar benim yaşam aslında stilimi belirliyor. Ayşe de mor rengiyle birlikte ailesinden, aynı şekilde yaşadığı coğrafyadan birçok kültürü alarak işte ilkokulu okuyor, ortaokulu, liseyi, üniversiteyi, sonra bir iş yaşamı belki oluyor. O sırada arkadaşlıkları oluyor vesaire vesaire. Yani ben bu uçtan, Ayşe de bu uçtan gelirken geri planda aldıklarını taşıyarak geliyorlar ve bir orta noktada karşılaşıyorlar. Tesadüf oluyor, işte hayatlarındaki kader diyelim, döngü diyelim, bir şekilde e, karşılaşıyorlar. Karşılaştıklarında Ahmet mavi, e, Ayşe de aslında mor renkli. Niye? Çünkü e, o maviden geldi, diğeri de mordan geldi. Şimdi mor diyor ki maviye, e, mor ol, mavisin sen, olmadı, bu bana uygun değil. Mavi diyor ki mavi ol, mor hiç güzel değil, hiç sevmedim bunu. Şimdi ben buradan aldığım getirdiklerimi maviyle getirmişim, mavi renk olmuş. Ee, buradan aldığım getirdiklerim mor renk olmuş. Ve ben bunları değiştirmelerine, e, karşı tarafın değiştirmesine e, izin vereceğim. Bu çok mümkün gözükmüyor. Yani zaten olmamalı da. Bizim burada istediğimiz şey şudur arkadaşlar. Biraz maviye mor katmak, biraz mora mavi katmak, bir homojenize e, Renk elde etmek. İkimizin renklerinden homojen bir renk elde etmek. Şimdi ben mor diye diretirsem eğer maviyi mor yapabilir miyim? Mümkün değil. Peki moru mavi yapabilir miyim? O da mümkün değil. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki maviye kırmızı katarsak falan oraları geçiyoruz. Dışarıdan öyle renkler getirip koymuyoruz üçüncü şahıslar olarak. O yüzden ha şu da doğru, evet. Ee, şimdi maviye ben e, moru katamıyorsam eğer, mavi de bu konuda ısrarcıysa gidip mor olmak için dışarıdan kırmızı getirebilir. Ama bizim ihtiyacımız olan bu değil. Bu aile çerçevesi içerisinde, ilişki içerisinde kendi renklerimle var olurken diğerinin renklerine de biraz bulaşmak, diğerinin renklerinden biraz almak, benim rengimden diğerine vermek. Ee, bir ilişkiyi yürütmek tek başınalıklı olmaz. Tek başıma benim istediğim olacak. Ee, ben ne dersem o olur. Ee, senin hiçbir hükmün yok. Mor musun? Ha ha ha. Hiç mor beni ilgimi çeken bir renk değil gibi. Yani böyle e, direttiğimiz şeylerin aslında mavi olmakla alakalı olduğunu, morla bir alakası olmadığını, benim burada mavi olarak evet direttiğim, kabul ettiğim, işte daha önceden kültürel ya da işte öğrenme anlamında getirdiklerim, oturul, oturtulmuş olan bir karakter, kişilik, evet. Bunlar işte bu rengi zaten bana gösteriyor. Maviyim ben, mavi kişiliğim. Ee, bunu değiştirmeli miyim? Evet, belli yerlerde esnekliğim olmalı. Ee, dönüştürmem gereken yerleri bana aynalayan mordur zaten. Yani bana göstermeye çalışan mordur ya da mora mavi gösterir, aynalar. Der ki bu aynaya bir bak. Sendeki bazı değişmesi gereken şeyleri gösteriyorum ben sana ama bunu benim için yapma. Bunu kendin için yapmalısın. Yani bir şey değiştirecekseniz eğer hayatınızda bu karşı taraf için değil. Karşı taraf istekte bulunabilir. Bununla ilgili işte size aynalık yapabilir. Fakat bu değişim gerçekten de gerekliyse sizin için bunu kendiniz için dönüştürme yoluna gitmelisiniz. Belki buradan destek almalısınız ya da buradan. Ben yapamıyorum, bana yardımcı olur musun diyebilmelisiniz. Yani ben bir evin içerisinde, bir ilişkinin içerisinde iki ayrı renkle çeşitlilik sağlarken renklerimi de hafif hafif karıştırabilirim. Farklı bir renk elde edebilirim ama sonra tekrar kendi renklerime çekilebilirim. Yani ortaya yeni bir renk çıkarırım ama kendi renklerimi de koruyarak yaparım bunu. Bugün böyle bir danışanımla konuşurken işte eşinin ona destek olma noktalarıyla ilgili sıkıntı yaşadığını anlatırken Ee, böyle bir şey çıktı ortaya ve sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü bizim baktığımız yer sadece kendi penceremizden bakıyoruz. Diğerinin penceresine baktığımızda sürekli oraya bir yenileme, bir değiştirme, bir güncelleme derdine düşüyoruz. Hayır, oraya bir bırakalım. Orası kendini güncellemeyi öğrensin. Orası çeşitlilik katmayı ilişkiye öğrensin. Ben de çeşitlilik katabileyim ama özel alanlarım da olsun. Benim rengim kaybolmasın. Benim e, o renkli kişiliğim, kişiliğime yansıyan renklerim kaybolmadan da bir arada kalabilmeyi, bir arada e, ortak noktalar, noktalarda buluşabilmeyi, birlikte bir şeyler paylaşıp yapabilmeyi daha kolaylaştırır bir hale gelir. Bunu bugün size anlatmak istedim. Çok kıymetli buluyorum çünkü. E, lütfen videoları arkadaşlar beğenin, kanala ab- abone olun e, ve sevdiklerinizle paylaşın. Etkileşim olması açısından yorum yapmanız çok kıymetli ki biz bu videoları daha fazla kişilere ulaştırabilelim. Yani kendi aramızda konuşmak yerine başkalarına da fayda sağlamak, başkalarının da fikirlerini almak, başkalarının da belki bakış açısını değiştirmek için bu çok gerekli. E, artık zaten her şey sosyal medya üzerinden e, dönüyor biliyorsunuz. O yüzden e, burada derdimiz para kazanmak olsaydı farklı aktivitelerle <laughs> ilerlerdik. O yüzden e, lütfen m, videolara önem verip paylaşırsanız çok sevinirim. Önem verdiğinizi biliyorum izlediğiniz için. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Ee, çok yakın zamanda bahsetmiştim daha önce. Ee, işte bunları doğru ayırabilmek için e, bağlanma şekillerimiz, e, hayır diyememek, çizemediğimiz sınırlar, alma verme dengesi gibi konularda eril dişil inşallah onları da anlatıyor olacağız. Yayınlarımız olacak, atölye yapacağız, atölye programları yapacağız. E, buralara katılmak için de bize Instagram D M'den yazabilirsiniz. E, sizi gruba alırız, e, WhatsApp grubuna. Oradan bilgi sahibi olursunuz yapılacaklar hakkında. Ne zaman olacağı vesaire. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli. E, görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.